Bugün Artuklu Kızılay yönetimi olarak Öğretmenler Günü'nü farklı bir şekilde kutlayalım dedik. Biz Mardin'de hocaların hocası olarak anılan Abdülaziz Tatlıdede hocamızı, emekli hocamızı evinde ziyaret edip bu şekilde Öğretmenler Günü'nü kutlayalım.
Estağfurullah, bırakın, beni büyütmeyin o kadar.
Ve bu vesileyle Mardin'de yıllarca İmam Hatip Lisesi'nde hocalık yapan Abdülaziz hocamızın da Mardin'de değerli öğrencilerinden biri olan Mehmet Ali Az hocamızı ve şu an kendisi de İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı olarak görev yapmakta. Kendileri de yıllarca öğrencisi olarak devam etti. Ayrıyeten Riyad Tezcan hocamız da bizim Artuklu Kızılay'ın Engelsiz Kızılay Birim Başkanı. Riyad hocamız da Abdülaziz hocasının öğrencisi ve tevafuken de şube başkanı olarak da ben Şeyh Musar'ı da ben de Abdülaziz hocamıza öğrencisi oldum.
<laughs> Vallahi.
Bugün böyle güzel bir günümüz oldu. Hem geçmişi yad ettik, hem Abdülaziz hocamızın anılarını.
Evet.
Lütfü abimiz de Abdülaziz hocamızın dostu, bizim şube yönetimimizden.
Evet.
Şimdi sözü Mehmet Ali As hocamızla başlayalım. Ona göre bugünün anlamı ve önemi için söyleyecekleri bir şey varsa.
Evet. Teşekkür ediyorum başkanım. Bu anlamlı günde anlamlı bir ziyaret olmuş oldu benim için de. Abdülaziz Hocam'la tabii İmam Hatip Lisesi'nde okuduğumuz yıllarda hocalığımızı yaptı sağ olsunlar. Benim ayrıca bir hukukum daha var hocamdan. Sonrasında beraber yine çalışma fırsatımız oldu. Öyle de bir güzel tevafuk olmuş oldu.
Evet.
Kendisinden hem öğrenci olarak hem öğretmen olarak istifade etme fırsatı bulmuş oldum. Kendisine hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Allah razı olsun.
Bu güzel günde bizi kabul ettikleri için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Cemiyen.
Ve siz Kızılay yönetimine de, Artuklu Kızılay yönetimine de bu fırsatı verdiğiniz için, böyle güzel anlamlı bir günde, anlamlı bir artı bir anlamla bugünü kutlamamızı sağladığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızın hayırlara vesile olmasını ve başarılı devam etmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de sizin bu günkü etkinliğimize katıldığınızdan dolayı biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Riyad hocamızın söylemek istediği bir şeyler varsa.
Hocam teşekkür ediyoruz tabii ki bize böyle fırsat tanıdığınız için, bizi ziyarete geldiğiniz için, böyle anlamlı bir günde bizi düşündüğünüz için. Çünkü başkasına da gidebilirdiniz, bizi tercih ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Ve hocamızın yanındayız, hocaların hocasının yanındayız.
Estağfurullah, büyük bakın büyütmeyin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
<laughs> Biz büyük değiliz abi.
Estağfurullah. Güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ olun, var olun.
Lütfü abi.
Ben de bu çok önemli, anlamlı günde değerli hocamız.